Merhaba amcacığım, soralım mı size?
Yok, sorma.
Emekliyi konuşuyoruz. Emeklinin durumu nasıl?
Emekliye ne oldu?
Emeklinin durumu nasıl?
Emeklinin durumu iyi değil. Yardım edeceğim.
Yo, merak ediyorum vatandaş.
Niye merak ediyorsun ki? Sen yardım ediyorsan ver para. Yoksa ne diyeceksin? Ha, benim karnımı doyurmadıktan sonra sen benim derdim sana mı düştü?
Yardım etmek bana kalmadı. Niye sende bulunuyorsun?
He?
Peki amca.
Nasıl sesimi duyuracaksın ya? Ver hadi, yer bir iftar parası ver hadi. 200 lira.
Amca niye bu kadar sendesin?
Niye o zaman sana ne benim acı susuz kaldım?
Tamam.
Allah Allah.
Lütfen saygı.
Saygı, sizde saygı olsa önümü kesmezsiniz üçkağıtçı gibi.
Üçkağıtçı gibi.
Bağırmadan.
Ne yapıyorsun ya?
Yürü.
Sen neyin kafasını yaşıyorsun?
Ne yapıyorsun ya?
Neyin kafasını yapıyor? Benim yolumu kesemezsin.
Kamera kaydı var. Yürü git ya.
Ben burada gezerim.
Yolunu mu kesiyorsun?
Yolunu mu kesti?
Amca tamam. Yolunu mu kesiyorsun?
Yolumu kesmediniz de
Kayıt var. Amcacığım sorabilir miyiz demedi ki.
benim derdim sana mı düştü lan?
Çekiyorum bunu. Amca sorabilir miyiz dedik mi?
Hacı dur. Ben devlete kuvvet ettirmek için mi beni çağırıyor?
Devlete küfür mü ediyoruz?
Hacım dur tamam.
Manyak mısın?
Ne var da çekiyorsun ki? He? Ne var?
Sakin ol abi.
Sakin ol abicim, sakin ol.
Sakin ol. Her şeye saldırma. Sen kimsin ya?
Ya bak.
Ben vatandaşım kim?
Abi dur bir dakika.
Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşıyım.
Tamam, bir şey yapan bir şey yok.
Abicim sakin.
Sana yapan...
TC'nin vatandaşıyım.
Bağırma, sakin.
Ben sen
Abi.
Ya sana bir şey yapan yok. Sakin ol.
Sakin ol.
niye çekiyorsun?
Sakin, ben görevliyim, sakin.
Neyi görevlisin ya?
Abi tamam, bir sakin.
Sakin ol.
Hani görev kağıdını göreyim, neyin göreyim?
Abi bir sakin ol, sakin.
Bak boynunda asılı zaten de abinin kartı.
Sakin ol.
Sakin ol abi.
Sakin olmaya da siz sakin.
Sana kimse kötülük yapmıyor, sakin ol.
Ya daha nasıl yapacağım? Bundan iyi hakaret mi olur ya? Bir adamın yolu kesilir mi ya?
Amcacığım bak hala yanlış çarpıştırıyor.
Tamam, bir dakika, bir dakika. Mesele ne? Bir dakika abicim. Ne oluyor? Ne oluyor?
Beyefendi dedim ki merhaba size soralım, emekliyi
Sakin ol. Sakin ol.
Neye sakin?
konuşuyoruz.
Emeklinin